Trapped in the concept, falsely accused, was used and misled, bitch. I'm
Rest in peace.
Sen de buraya.
Kalbimi kırdı. Aynen Asayiş Berkemal'e düşürdüm Can abiyi de.
Evet.
Çok iyi.
Şimdi polis Börü izliyor. Börü'nün gerçek polisler yorumlayacak mı kanka?
Kemal'in saygıdeğer izleyicileri.
Aa, evet. Yani.
Dün yayınladığımız Polise Sorduk videosunun ardından bu haftanın ikinci videosu sizin de çok istemiş olduğunuz Börü dizisi.
Ama sen helal olsun canım abim benim. Ekransız verdim. <laughs>
Alper Çağlar'ın Türk dizi sektörüne yeni
Ekran gelmedi mi?
Ya ekranı tamam, ekran olarak verdim.
bir nefes getiren daha iki filminden sonra 6 bölüm artı bir sinema filmi olarak tasarladığı Börü bir grup özel harekat polisini anlatmakta.
Sıkıntı yok abi, ben takip ediyorum.
Biz bu videomuzda sadece ilk bölümünü değerlendireceğiz. Diğer bölümleri başka videolara artık. Türkiye'de birkaç arkadaşla konuştuktan sonra yanlış bir kanının yaygın olduğunu fark ettik.
O ne lan? Bu adam deli mi kanka? Başrolde mi o oynayan?
Dizi izlenmediği için erken final yapıldı kanısı çok yaygın
Yo yo. Evet, başrolde.
Kanka bisikletle gidiyor gibi sanki.
olmakla birlikte gerçeği yansıtmamakta.
<laughs>
İzleyiciler 2,5 saat süren uzattıkça uzatan dizilere o kadar çok alışmış ki bir bölümü ortalama 1 saat 20 dakika süren 6 bölümlük Börü onlara şaşırtıcı gelmekte.
Bu adam dizide normalde bu adam da polis özel harekatta izinden dönüyor bak. Daha doğrusu uzaklaştırmadan dönüyor.
Daha fazla uzatmadan karşınızda Polis Börü izliyor.
Normalde bu kanal dizideki bütün hataları şey yapıyor. Ama bu dizide hata bulamadığı için normal yorumluyor. Bundan sonra hatalı bulayım
Gerçek bir polisin düşünceleri.
Efendim, açık konuşmak gerekirse biz bu diziyi incelerken çok zorlandık.
ben sana.
Sebebi ise tek bir göze batan hatasını bulamamış olmamız.
Hadi ya, çok mu gerçek çatışmalar?
Sahne sahne gidelim isterseniz. Dizi başlar başlamaz bizi sıcak çatışmanın içine atıyor.
Evet.
Ne görüyoruz?
Arkadaşlar, operasyon şu andan itibaren özel harekat bünyesinde gerçekleşecek.
Özel harekatta polis... Ha, özel
Polis
Merkeze dönüp
harekatta polisler var.
özel harekat. Aynen, normal asayişi yolluyor.
şeflerinize bilgi verebilirsiniz.
Cidden gözlerimiz yaşardı. Sonunda
Adamda şey bakışı var ama tabii yani tecrübeli olmadığı için ben ne yapacağım abi bakışı var. Diğer özel harekat kadar tecrübeli olmuyor
Bize bilgi verebilirsiniz.
Cidden
ya.
Evet. Öyle abi.
gözlerimiz yaşardı. Sonunda silahlı müdahale için tabancayla hurra diye atılan memurlar yerine dizimiz seyirci bu tarz olayları gerçekte olduğu gibi özel harekatın yaptığını gösteriyor. Meskun mahalde ilerleyen ekibimiz bizleri her hareketiyle büyülüyor adeta. Yönlere göre el değiştiriyorlar. Şu örnek sahneye bir bakalım.
Baksana abi harekete. Aşırı detaylı ya.
Gördüğünüz gibi arkadaş omuz değiştirerek görüş açısı avantajından tutun, kabzadaki elini dışa değil içe çevirmek gibi başka bir sürü avantaj elde etti. Parmaklar. Evet, normal izleyenler için bu detayları fark etmek çok zor olmasının yanı sıra bizim gibi işin içinde olanlar bunun eğitimini
Silah şöyle tutulur arkadaşlar. Tetiğe koymazsınız mesela parmağınızı.
almış olanlar, özellikle özel harekatçılar bu ayrıntıyı hemen fark etmiştir. Parmaklar sürekli
Bak bak aynısını söyledi burada.
Ayrıntıyı hemen fark etmiştir. Parmaklar sürekli tetikte değil, resmen biz eğitim aldık diye bağırıyorlar.
Çok iyi ya.
Başka bir ayrıntı
Bana da ilk verdikleri eğitim buydu bu arada silahta. Yani normal silahla çok sıktım ben. 2000 mermi falan atmışımdır çok rahat. Bayağı da iyiyim. Bir gün öyle videoda çekeceğiz hatta. Diren'in poligon şampiyonluğu falan var biliyor musunuz? Eskişehir'in ilk açılan resmi gerçek silahlı poligonda Diren şampiyon oldu. Sertifikası var hatta.
<laughs>
Göstermiştik yayınlarda falan. Silah konusunda azıcık da olsa bilgiliyiz yani. Doğru tutuyorlar.
efendim. Yürüyüşlere dikkat edin. Sürekli silah hedefte yürümekteler. Hemen bir ekibe her birimin işini yaptıran 500 bölümlük arka sokaklardan bir sahne alalım. Bakınız bu arkadaş ateş açmak üzere olan bir unsurla karşılaşsa onu etkisiz hale getirmek için silahını yerden kaldırmalı ve bu sürede kaybedeceği milisaniyelerin onun hayatına mal olacağını fark etmesi lazım.
<laughs>
Ama bölüde ne görüyoruz? Silah hep hedefte. Temiz görüş istenildiği zaman bile silah yan yatırılmakta ve yine de hedefe doğru tutulmakta. Bir sahnede gerçekten heyecanlandık.
Nejat İşler'e benzettim şeyi.
Bir hata bulduğumuzu sandık. Bakın bu arkadaş burada kaç atışının kaldığına bakmakta. Efendim özel harekatçılar genelde aklından sayar şarjörde kaç mermi kaldığını. Ama sonra onun da hata olmadığını, bizim özel harekatçılarımızın fazla yetenekli olmasından kaynaklandığını fark ettik.
Beyler iyi akşamlar. İnsan mıyız?
Bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyoruz.
<laughs>
Bizim sütre arkasından diye tabir ettiğimiz, sonra genç dimalara sorduğumuzda pik yapmak diye anılan olaya gelelim. Size soruyoruz.
<laughs>
Kaç Türk dizisinde pik yapan oyuncu gördünüz? Ya da hedef küçültmek için silaha yaklaşan veya yan dönen ve bu sayede karşı unsura göre daha küçük hedef olarak avantaj sağlayan kaç Türk dizisi gördünüz?
Shoulder pick yapıyorlar.
Bir mahalli basan ekibimizin nasıl koordine gittiğine dikkat edin.
Arkalı önlü girmişler. Yalnız şeyi çok beğenmedim. Bir dakika şimdi adamın ölme sahnesi. Ya direkt oturarak evet direkt oturarak AFK kalmazsın yani.
Evet. Tolunay gibi. Tipi de
İnsanın canı o kadar kolay çıkmıyor. Kafadan vurulmadığın sürece.
baksana tipi de Tolunay zaten. <laughs> Yıldı yere.
Ama bu çekimsel bir eleştiri.
Şimdi geçen hafta izlediğimiz İçeride
Şeyle alakası yok
Evet.
dizisinden şu sahneye bakın.
operasyonla.
Bak burası çok tatlı ya.
Adam arkadan kaçsın diye tek noktadan etrafı çevirmeden paldır küldür girmek.
<laughs>
Ya bu da neyle alakalı? Şimdi bir başrolü bir yerde yakaladın atıyorum. Mantıken ölmesi gerekiyor onun orada ama dizinin de devam etmesi gerekiyor. Senarist o karakterin çok sevildiğini biliyor ya. Onu kaçırıyorlar işte bir şekilde yani.
Ama bir şey söyleyeyim. Bu kanalda hep şey var. Senaryoya hizmetse eyvallah diyor da boku çıktığında da yeter lan yapıyor herif. <chuckles>
Evet.
Telsizlere bakalım efendim. Adamlar diğer dizilerdeki gibi elini kulağına götürerek veya gayipten duysunlar diye direkt konuşmak yerine kulaklık ve kolda bulunan mandalın kablosunun gözükeceği şekilde sistemi tamamen doğru bir şekilde göstermeyi ve bunlara basarak konuşmayı tercih etmiş. Bir sahnede flash atıyorlar. Bildiğiniz flash deyip atıyorlar. Biz flash kullanılan bir tane bile Türk dizisini hatırlamıyoruz.
Evet ya, niye flash kullanılmıyor abi? Çok önemli oğlum flash. Kulakları sağır ediyor, gözler GG oluyor.
Siz hatırlıyorsanız lütfen yorumlarda bizi aydınlatın.
Bizde el bombası var abi sadece.
Sonra karşımıza şu video çıktı. Adamlar diziye hazırlanırken gerçek mermi kullanmışlar.
Onu bile kullanmıyorlar ki.
Eğitim almışlar. Eğitmen adama rol vermişler,
Bu arada John Wick'in bir tane arkadaşım vardı benim. Hatta şey de anlatmıştı. Zamanında bir tane oyun oynamıştık biz. Late Shift diye. Orada Keanu Reeves'le beraber oynayan bir kadını getirmiştim ben buraya yayına. O da bahsetmişti daha sonra özel konuşmalarda. Bir de bizim Polygon'un sahibi arkadaşımız da o anlatmıştı. Keanu Reeves'in arkadaşlar o John Wick'leri çekebilmesi için gerçek silah eğitimi alıyor, tamam mı? 3 set eğitim alıyor. Her biri 300 bin dolar. Yani gerçekten dünyanın en iyi askeri haline falan getirmeye çalışıyorlar adamı. Onları da izleriz bak. Backstage'leri var yani nasıl eğitim aldığının. İnanılmaz bir şey aslında silah eğitim. Çok maliyetli, çok özel bir bilgi veriyor çünkü sana. Yani
Kanka şimdi o mesela o bilgiyle aslında gerçekten taklaya gelse bir şeyleri çözer değil mi yani? Hani olmaz
Öyle tabii.
tabii ki tabii ki tabii ki kanka.
öyle bir şey de.
Onun eğitimini alıyor zaten. Yani nereye bakması gerekiyor? Atıyorum işte şey gibi Counter Berk kıyasla ya.
Yani aslında rol yapmayı değil de işi gerçekten yapmayı öğreniyor.
Bak şeyi kıyasla seninle mesela
Öyle anladım.
Belki.
Berk'i kıyasla Counter'da kanka, anladın mı?
E tabii ben sikerim.
<laughs>
Evet, izleyelim.
oynatmışlar. Bakın bu kalitelere alışkın değil bizim Türk izleyicisi. O yüzden efendim izleyin, izlettirin. Börü gerçekten kaliteli bir yapım. Polisiye işinin hakkını veren bir yapım. Bizi şaşırtmış bir yapım. Videomuza son vermeden önce bundan sonra bu hafta olduğu gibi arada bonus videolarla haftada 2 video ile karşınıza çıkacağımızın müjdesini vermek istiyoruz.
Bir tane daha attım. Abi bir tane de kötü eleştiri attım şey olarak. O da efsanedir.
Haftaya görüşmek üzere. Asayişiniz Berkemal olsun efendim.
Fena yapmışlar ya. Fena çekmişler abi.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.